YouTube'da Herkese Söyleme Derdini, gün gelir derdinle vurar. Çalışmanın sesi avarda gördüm insanları avare. Tatlı dil çıkarır yuvadan, acı söz katar zehire. Fani felek, amel imtihan, derim ataları nerede? Herkese söyleme derdini, gün gelir derdinle vurar. Döner feleğin durmaz çarkı, hayat böyle gelmiş gider. Ömür günü sayılı geçer, her şeyden sorumlusun der. Nizam terazisi kurulur, her konuda sorar hesap. Herkese söyleme derdini, gün gelir derdinle vurar. Bir garibandır Gökçeoğlu, o da hayatta süründü. Bir garibandır Gökçeoğlu, o da hayatta süründü. Allah da garibi koruyor, bil eğri büğrü göründü. İstek, hak cemalini görmek. Çile dertlere büründü. Herkese söyleme derdini, gün gelir derdinle vurar. Vurar. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.